Bu operasyonda İstanbul Büyükşehir Belediyesi ile ilgili operasyonda e, bir son dakika gelişmesi var. O da o son dakika gelişmesi de şu. Halk T V'nin sahibi Cahir şey
Cafer,
Cafer Mahiroğlu.
Cafer Mahiroğlu için gözaltı kararı var.
Cafer Mahir.
Fakat Cafer Mahiroğlu öncesinden kaçmış mı Gaffar Yakınca?
Valla iddialar şöyle.
Tolgahan Erdoğan'ın
Yani diyor ki Asos'ta birisi, birileriyle konuşurken söylemiş. Ben artık gidiyorum demiş. Yani şu an Türkiye'de olmayabilir.
yurt dışında.
Ee, bir de böyle baş, Halk T V'nin devriyle ilgili hamleler yapmış. AK Parti'den birileriyle görüştü, icazet aldı falan deniyor. Bak çok enteresan olaylar var. Zaten
O ne demek ya? Dönüşte konuşalım mı?
dönüşte konuşalım. Yani ilginç şeyler var yani.
Bunları konuş, bunları konuşalım. Ee, enteresan gelişmeler var. Zaten şunun altını çizeyim. Bu süreçte itirafçılar, ki burada konuştuk. Çok öncesinden de konuştuk. Mesela Halk T V'ye bilmem hangi araba markasının e, binasını satın aldılar. Değil mi? E, bir anda transferler oldu, bir anda bir şeyler oldu. Sonra tehlikeyi gören birileri Halk T V'den biri, birer ikişer
Sıvıştılar.
sıvıştılar. Oradaki tuhaflığı herkes biliyor. Oradaki korkunç iddiaları herkes biliyor. Ee, bir dönüşte bunun üzerine bir duracağız. Sakın bir yere ayrılmayın.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.